Bilgisayar. Mikrofonumun mikrofonumun sesini açmayı unuttum. yirmi üç saniyedir daha. yirmi üç dakikadır hayvan gibi konuşuyorum. Kıçımı yırttım. Görünüşe göre baştan başlamam <laughs> gerekecek. Merhaba arkadaşlarım, selam kardeşlerim. Bugün ikinci kez maalesef beş yüz saat video kaydettikten sonra bir kez daha aynı videoyla, diğer bir deyişle Royal Rumble iki bin on yedi tahminlerimle karşınızdayım. Bir kendime gelmem gerekiyor bir saniye. Başlayabiliriz. Öncelikle başlar başlamaz bu show benden büyük bir eksi alıyor çünkü neden bilmiyorum ama W W E'nin öyle çılgın bir mantığı var yani. Hani büyük bir show mu yapmak istiyorsun? beş saat olsun anasını satayım, altı saat olsun, bırak sekiz saat olsun. Gerçekten WrestleMania altı yedi saat falandı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. WrestleMania'da çok kötü. Bu show dört saat yanlış bilmiyorsam. Bu show için o kadar kötü değil. Neden biliyor musun? Çünkü bu show Royal Rumble ve Royal Rumble maçı bir buçuk saat falan alıyor. Dolayısıyla hani dört saat olması diğer pay-per-view'lere göre o kadar kötü değil. Ayrıca Royal Rumble pay-per-view'u benim e, her senenin genelde en favori pay-per-view'im oluyor.
Dolayısıyla bu pay-per-view için gayet heyecanlıyım. <clears throat> İlk maçımız Kick-Off Show maçı. Dolayısıyla hiç umurumda değil. Kim yenerse yensin hiçbir şey değiştirmeyecek. Ne e, Sasha Banks kimsenin umurunda, ne Nia Jax kimsenin umurunda. E, bana sorarsanız Nia Jax yenecek çünkü zaten Sasha Banks hani kadınlar şampiyonluk sahnesinden de ayrıldı bir bakıma. İleride geri gelecektir tabii ki ama bence bu Nia Jax'ın vakti. Bence Nia Jax yenecek. Pre-show maçı kimin umurunda? Devam edelim. Sırada Cesaro, Sheamus versus Gallows and Anderson var. The Club diğer bir deyişle. E, Raw'da biliyorsunuz The Club yenmişti. Nedense maçın sonu belli olduğu halde hakem değiştirmeye karar verdi. Uyanan hakem, dayak yiyip uyanan hakem. E, yani kemeri yenmişti aslında The Club ama sonra kemeri bildiğin söktüler adamlardan. Cesaro ve Sheamus'a geri verdiler. Bu The Club'ı heel olan, bir dakika elim ha, iyi <laughs> heel olan The Club'ı face yerine koydu. Hiç mantıklı değildi. Ama şimdi anlıyorum ki bunu yapmalarının sebebi onları güçlü göstermekti ki Royal Rumble'da bu maçı kaybedebilsinler. Dolayısıyla e, tahminimi de öğrenmiş oldun. Cesaro versus. Sheamus The Club'ı tekrar yenecek. Neden W W E, neden The Club'ı gömüyorsun? Kim bilir? Gerçekten kim bilir? Diğer maçımıza geçelim. İlginç bir şekilde Raw e, kadınlar hani birebir maç yapıyor kadınlar şampiyonluğu için ama SmackDown e, neden bilmiyorum ama o tip şeyin yanından bile geçmiyor. Görünüşe göre e, tag team maçı olacak. üçe üç tag team. Naomi, Nikki Bella, Becky Lynch versus Alexa Bliss, Natalya, Mickie James. Geri dönen Mickie James, dolayısıyla ilk maçını kaybedeceğini düşünmüyorum. Ee, dolayısıyla da bu maçı kimin yeneceğini yine öğrenmiş oldunuz. Alexa Bliss, Natalya, Mickie James. Yani gerçekten e, diğer takım yenerse, yani Becky Lynch'in takımı yenerse gayet şaşırırım. Çünkü neden biliyor musunuz? Mickie James ve Alexa Bliss de şampiyon, yani şampiyonu güçsüz göstermek istemezsiniz. Değil mi? Değil mi? Evet. <laughs> Abi, şu an yaptığım işten hiç hoşnut olmadığım belli oluyor değil mi? Böyle bildiğin haber spikeri gibi monoton monoton geçiyorum. Monoton diyebilir miyim bilmiyorum. Biraz depresif bir tonda konuşuyorum. Ama yani dediğim gibi bir otuz dakikadır susmadan hızlı hızlı konuştum. Ondan sonra fark, baktım ki mikrofon açık değilmiş. Baktım ki bütün her şey boka gitmiş. Yok yere gitmiş. Dolayısıyla hiçbir şey umurumda değil artık. Tek yapmak istediğim bu videoyu çekmek. Tek yapmak istediğim bu videoyu bitirmek. Dolayısıyla devam ediyoruz.
Sırada Adrian Neville, the King of the Cruiserweight Adrian Neville versus Rich Swann var. Bana sorarsanız Adrian Neville elinde sonunda bu kemeri yenecek. Belki bu pay-per-view'de yener. Belki bir dahaki pay-per-view'de yener. WrestleMania'da ya da WrestleMania'dan önce pay-per-view varsa o pay-per-view'de yener. Ama yenecek abi. Benim tahminim bence Adrian Neville yenecek ve bence yenmeli çünkü Cruiserweight Division'ını gerçekten kurtaran adam bu. Neville olmasa hiçbir şekilde izlemezdim Cruiserweight Division'ını. Ki zaten çok nadir izliyorum. Arada bir bakıyorum hani özetine e, W W E'nin YouTube kanalından. Onda da tabii Neville'ın olduğu özete bakıyorum. Başka neye bakacağım yani? Siz de şapşal mısınız? Bu arada atletimle tanıştınız mı? Yani ne kadar içime sokmaya çalışsam da elinde sonunda dışarı çıkacak. O yüzden şimdiden tanıştırayım. Kendisi ne olsun abi? Ee, isim koyarım sonra. Sonra isim koyarım. Şimdilik önümüzdeki maçlara bakıyoruz. İstemeden yaptığım bu espriyi. Charlotte versus Bayley. Charlotte Flair pardon. Charlotte Flair versus Bayley. Ee, hiç umurumda değil gerçekten maçın kendisi, hikayesi. Aşırı derecede sıkılacağım. Muhteşem maç yapsalar bile aşırı derecede sıkılacağım. Ee, ya da o kadar büyük konuşmayayım da yani bilmiyorum, sıkıcı bir maç olacak gibi geliyor bana. Ve Charlotte yıllardır yani pay-per-view'lerde yeniyor. Bunu bir anda özellikle Royal Rumble'da bozacaklarını sanmıyorum. Bozsalardı WrestleMania'da bozarlardı. Ee, bozarlarsa aşırı şaşırırım. Dolayısıyla bunu da Charlotte'ın yeneceğini düşünüyorum. Bir şarlatanlık yapıp Charlotte yener. Artık artık hiçbir şey umurumda değil. Kevin Owens versus Roman Baba. Roman Baba bunu yenemeyecek. Diskalifikasyonla bu maçı kazanabilir ama bence bu maçı yenemeyecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü herkes Roman Reigns'in yeneceğini düşünüyor. Dolayısıyla Vince de böyle haha ne kadar zekiyim şimdi bakın herkese fake atacağım falan diyecek. Ee, ve Roman Reigns en azından bu maçta yenemeyecek Kevin Owens'ı. Belki ileride şampiyon olur. Büyük ihtimalle şampiyonluk olur. Kaçamayacağız zaten. Bu kaçınılmaz bir şey. Ama bu maç bence bu maçta Roman Reigns kenara çekilecek. Önün, önündeki maçlara bakacak. Tıpkı benim yapacağım gibi. No Disqualification maçı Chris Jericho Shark Cage'de olacak ama gerçekten gerçekten sikimde değil. <laughs> Yani değil, değil abi, değil. Raw'ı izlemiyorum. Geçen tahminlerim videoma bakın ya da geçen düşüncelerim videoma bakın. Raw'la alakalı konuştuysam aynısını demiştim abi. SmackDown muhteşem, Raw bok gibi, izlemeyi düşünmüyorum. Zaten izleyemiyorum, adam akıllı izleyemiyorum demişimdir. Hala durum aynı. Hala SmackDown'u çok seviyorum. Hala Raw'ı izleyemiyorum. Özetini bile izleyemiyorum. Dolayısıyla gerçekten umurumda bile olamazdı. Yani gerçekten olamazdı. Sonra A J Styles versus John Cena maçı var. Bu da pek umurumda değil. Zaten yeterince gördük. Ayrıca çok sinir oluyorum bu maça. Abi bence John Cena yenecekti. Abi mesela promo yapıyorlar. John Cena A J Styles'a temiz bir şekilde yenildi. Ama bunu takmıyor bile. Bunu gerçekten takmıyor bile. Olmamış gibi davranıyor. Yani benim bayağı sinirimi bozuyor. Klasik John Cena promosu yapıyordu A J Styles'a. Benim hiç hoşuma gitmedi. Ee, bu feud'un da benim için şu an hiçbir olayı yok.
Yani bakacağız artık. Güzel maç yapıyorlar en azından. John Cena ile A J Styles ikilisi. Bu da öyle olacaktır eminim. Ama yani böyle çılgın beş yıldızlı bir maç olmayacaktır. Çünkü John Cena var içinde. En son beş yıldızlı maç yaptığında C M Punk'la maç yapmıştı. O beş yıldızlı maçında beş yıldız olması nedeni C M Punk'tı, John Cena değildi maalesef. Ee, evet. Hayatımdaki en hızlı tahminlerin videosunu yapıyor olabilirim şu an. Ama artık ya ben Broken Kero Şero olduğum için, hayattan bezdiğim için umurumda değil. Royal Rumble var abi. Royal Rumble'ı yenecek kişilerin listesini yapıyorum şimdi. Hazır mısınız? <clears throat> Braun Strowman, Goldberg, Brock Lesnar. Bakıyorum başka kim var? Chris Jericho yenemez çünkü hemen Chris Jericho'nun resmi var burada, göstereyim size. Bak şu omzunda ne var görüyorsunuz değil mi? Onun yüzünden yenemeyecek. Bu arada GameStop'un sitesi de çok gerçekten mizahşör. <laughs> Donald Trump. İlk seferinde bu komikti, güzel, natürel, çok güzel bir reaksiyon vermiştim. Tabii ki de göremeyeceğiz şimdi onu. Neyse, devam edelim. Royal Rumble'ı Brock Lesnar, Undertaker, Goldberg, Finn Balor veya Braun Strowman yenebilir. Bana sorarsanız Finn Balor yenecektir bunu. Ee, yani geri dönerse, eğer Finn Balor geri dönerse yüzde yüz Royal Rumble'ı o yenecek. Yani aşırı derecede şaşırırım geri dön geri dönüp de Royal Rumble'ı yenmezse. Ama Finn Balor geri dönmedi dersek Undertaker hmm. Yani korkuyorum ama saydığım dörtlü var ya, Finn Balor dışındaki. Onlardan hangi biri yenerse yensin hiç mutlu olmayacağım sonuçta. Çünkü hiçbirini <laughs> sevmiyorum abi gerçekten. Goldberg'ü en çok sevdiğim Goldberg'tür herhalde. Brock Lesnar'ı o kadar sevmiyorum. Undertaker'ı hiç sevmiyorum abi. Yani C M Punk'la maçından sonra gerçekten öldü benim için. Hani Dead Man gerçekten öldü sonunda. Adam akıllı maç yaptığı yok yani. E, Bray Wyatt'la maçı kötüydü. Triple H'le üç tane maç serisi. Herkes böyle otuz bir çekiyordu falan o maçlara bakıp ben ben sıkıcı olduğunu düşünmüştüm. Aşırı sıkıcı olduğunu düşünmüştüm. Ee, şey, Shawn Michaels'la yaptığı maçlar muhteşemdi. C M Punk'la maç, yaptığı maçlar muhteşemdi. Onun, son, so, onun dışında son yıllarda WrestleMania'da yaptığı maçların hiçbiri güzel olmadı yani. Çünkü adam yaşlı artık. Geberecek ringin içinde. Bırak W W E, bırak ya da güzel bir maç yapsın WrestleMania'da. Bırak adamı artık. Gerçekten e, herkese rest in peace demesi yerine, pardon, herkese rest in peace <laughs> demesi yerine kendisi rest in peace yapsın biraz. Gerçekten ihtiyacı var çünkü. Ee, kısacası Goldberg, Undertaker, Brock Lesnar, e, Braun Strowman, Finn Balor. You just made the list. Bunu çok daha şefkatli ve bağırarak söylerdim de komşular da çok daha şefkatli ve bağırarak beni döveceği için yapmak istemedim. Evet. Ee, son olarak Royal Rumble maçında tahmin ettiğime göre yani kimin yeneceğini söyledim zaten, Finn Balor yenecek. Finn Balor geri dönmezse hiçbir fikrim yok. Ee, geri dönmek demişken sırada kimin geri döneceğini düşündüğüm var. Samoa Joe. Geri dönmeyecek ama debut'unu yapacak abi. Samoa Joe burada debut yapmazsa hiç yapmasın. Royal Rumble kadar güzel bir zamanlama yok şu an debut'sunu yapması için. Hmm. Cassius Ohno. Büyük ihtimalle e, main roster debut'sunu burada yapmayacak. Ama yaparsa ben gerçekten hoşlan hoşlanırım. Yani gayet hoşuma gider. E, Chris Hero'yu bayağı severim. E, dolayısıyla yani umarım yapar abi. Umarım yapar. N X T'de zaten daha önce vardı. E, bilmeyenler için söyleyeyim. Roman Reigns yerine Shield'da Cassius Ohno olacaktı. Sonra e, N X T'den gitti işte W W E'den. Yerine Roman Reigns'i getirdiler. E, ilginç bir trivia işte bu. Eğer C M Punk'ın podcast'ını izlediyseniz zaten, daha doğrusu dinlediyseniz biliyorsunuz. Ee, bakıyorum başka ıskaladığım var mı? Samoa Joe dedik, Cassius Ohno dedik. Finn Balor söyledik. Geriye sadece bir kişi kalıyor. Geri dönmeyecek W W E'ye. O da debut'unu yapacak. Onun ismi... Boom! <laughs> Onun ismi Kenny Omega. Yani eğer o geri dönerse gayet şaşırırım. Çünkü hemen size Kenny Omega'nın durumunu paylaşayım. Şu an New Japan Pro Wrestling'de hala anlaşması var. Ve anlaşması ocağın sonunda bitiyor. Dolayısıyla W W E'ye gelmesinin bir ihtimali yok ama kim bilir, belki New Japan Pro Wrestling'de yeni bir anlaşma imzalamıştır. New Japan'e devam ediyordur. Belki de çılgın bir şekilde W W E bir şekilde Kenny Omega'yı e, almayı başarmıştır yani. Hiçbir şey belli değil zaten. Kenny Omega da e, tıpkı Finn Balor'ın kopyası gibi abi, insanları trollüyor böyle bu konuda. Hiçbir şey söylemiyor. Yani bu durum hakkında kimse bir şey bilmiyor ve geçen sene olduğu gibi John Cena Kenny Omega'nın e, fotoğrafını paylaştı. E, şöyle bir şey var bak. Geçen sene A J Styles'ın fotoğrafını paylaşmıştı John Cena Twitter'da ya da Instagram'da. İşte bunu gömeceğim falan demişti W W E'ye gelirse. Bu sene de aynısını yaptı ama Kenny Omega ile yaptı. Yani, yani belki de bir ihtimal vardır. Eğer Kenny Omega geri dönerse W W E'ye, yani büyük ihtimalle bu hayatımda izlediğim en güzel Royal Rumble'ım olacak. Ee, büyük ihtimalle asla unutamayacağım bunu. Muhteşem olacak. En iyi pay-per-view olamaz çünkü e, herhalde en iyi izlediğim pay-per-view Wrestle Kingdom on ikidir diye düşünüyorum. WrestleMania on dokuz da çok güzeldi aslında. Ama her neyse, Kenny Omega W W E'ye gelirse, WrestleMania entrance yaparsa tıpkı geçen sene A J Styles'da olduğu gibi bu sene de hardcore bir orgazm yaşarım. Onun dışında daha fazla söylemek istediğim bir şey yok abi. Royal Rumble düşüncelerim, tahminlerim buydu. Düşüncelerim videosunu belki yaparım, belki yapmam. Kim umurumda abi, artık bıktım ya, bıktım. Bu videoyu bitiriyorum. Ha, gidip gidip kafamı toparlamam gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz, sizce ne olacak? Kenny Omega gelecek mi? Royal Rumble'ı kim yenecek? <sighs> Neyse.
Sakinleşmeyi başardım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. <sighs>